Selam arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle FIFA pes iki bin on üç oynayacağız. Ana lig. Ana lig oynayacağız arkadaşlar. Galatasaray'ımız tam kadro. Bakalım. Muslera, Öfete Gomis, Icardi, Mertens, bütün oyuncularımız var. Evet arkadaşlar, ilk maçımız Sivasspor'la. Sivasspor Demir Grup. Demir Grup Sivasspor Galatasaray karşılaşması az sonra başlayacak. Böyle devam edelim. Maç başlıyor. Demir Grup Sivasspor Galatasaray karşılaşması az sonra başlıyor. Oyuncuları görüyorsunuz. Ve hiç bekletmeden maça başlıyoruz. Sivasspor maça başlayacak. Hakem düdüğü çaldı. Maç başladı. Icardi, Icardi baskı kurmak istiyor. Hadi çocuklar. Torreira, Juan Mata, Mertens ayak koymak istedi. Mertens, Mertens. Mertens ayak koymak istedi. Mertens ayak koydu. Hadi, hadi Icardi alırsın Icardi. Alamadı. Uzun gönderdiler. Top bizde kaldı. Mario Icardi ara pası geçme, geçmedi. Mario Icardi ara pasını atamadı. Bardakçı Ardım. Abdülkerim Bardakçı alamadı. Nelson Muslera'ya kadar geldi. Muslera aldı topu. Ee, Muslera uzun oynuyor. Icardi indirirsin. Icardi indirdi ama top rakipte kaldı. Abdülkerim Bardakçı, Nelson. Rakip Sergio Oliveira. Sergio Oliveira geliyor. Kerem. Ara pası geçmedi Kerem. Kerem ayak koydu. Kerem ayak koydu. Sergio Oliveira tekrar. Mario Icardi. Pas atmak istedi, olmadı. Kerem. Kerem ayak koydu. Kerem alırsın onu. Kerem çıkmasın. Kerem çıkmadı. Orta. Haydi çocuklar. Hadi. Rakip geliyor. Ayak koymak istedik, olmadı. Sergio Oliveira. Sergio Oliveira ayak koy. Ayak koydu. Icardi. Icardi, Kerem. Kerem geri çekti. Kerem Icardi'ye verdi. Kira Icardi plase. Ha ah ah ah, güzel plase attı ama kaleci iyi çıkardı.
Kerem tekrar Kerem ayak koydular, topu aldılar. Abdülkerim Bardakçı ayak koydu, topu aldı. Kerem'e gelir mi Kerem? Kerem de top. Kerem. Kerem geliyor. Kerem. Kerem. Kerem sıyrılır mı? Kerem sıyrıldı. Orta içeriye. Icardi'yi geçti top. Icardi'yi geçti. Icardi alır mısın? Sergio Oliveira. Abdülkerim Bardakçı. Mertens. Mertens. Plasi'yi göndermek istedi. Mertens olmadı. Sergio Oliveira ayak koydu. Faul. Sergio Oliveira ayak koydu. Faul. Dakikalar ilerliyor. Gol yok. Evet, pas. Paslar rakipte kalıyor. Torreira faul yaptı. Torreira. Mertens. Rakip serbest vuruş kullandı. Torreira, Abdülkerim Bardakçı ve ilk yarı bitti. İlk yarı bitti. İlk yarı sıfır sıfır. İkinci yarıda görüşmek üzere. İkinci yarıya Galatasaray başlıyor. Mertens. Mertens pası verdi. Güzel bir pas. Araya atamadı. Araya atamadı. Evet, tekrar kaptık. Evet, Mario Icardi. Mario Icardi şutu çekti. Dönen topu Kerem Aktürk tamamladı. Kerem Aktürk tamamladı, bir sıfır Galatasaray. Galatasaray bir sıfır önde. Sivasspor önünde. Devam ediyoruz. Hadi çocuklar. Mertens. Icardi. Icardi, Mertens. Hadi bastırın. Mertens. Mertens topu almak istedi ama olmadı. Icardi. Kerem. Kerem ayak koydu. Kerem pasını verdi. Icardi. Icardi şutunu çekti. Icardi asfaltla dışarı. Icardi asfaltla dışarı attı topu. Mario Icardi şutu çekti ama asfaltla dışarı çıktı. Kaleci uzun gönderdi. Kerem topu indirmek istedi. Oliveira. Mert. Ara pası. Mario Icardi. Mario kaleciyle karşı şutu çekti. Mario Icardi direkte döndü. Direkten döndü. Hadi çocuklar. Nelson, Nelson. Abdülkerim Bardakçı attı pası. Mertens. Hadi çocuklar. Torreira. Torreira ayak koydu. Torreira bir daha ayak koydu. Torreira bir daha ayak koydu. Torreira. Torreira'da top geçmiyor.
Saboye. Rakip geliyor. Rakip. Kerem. Kerem geliyor. Kerem. Kerem. Mario Icardi. Koş artık Mario Icardi. Ara pası. Kerem yanında. Yapamadı. Ayak koymak istedik, olmadı. Evet, ayak koyduk. Nelson. Mario Icardi. Kaçırmak Mario Icardi. Mario Icardi alırsın onu Mario Icardi. Mario Icardi alamadı. Ayak koyalım. Ayak koyalım. Offside değil mi hocam? Rakip geliyor. Rakip Muslera uçtu, aldı topu. Muslera. Nelson'a pas edelim. Hmm. Mertens. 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 Uzun gönderdi. Icardi alırsın o topu. Icardi alamadı. Rakip. Rakip bırakmıyor. Hadi çocuklar. Ayak koyduk. Ayak koyduk. Topu aldık. Evet. Evet. Uzun gönderdi. Mario Icardi'ye gelir mi? Mario Icardi kaleciye kadar döndüler. Son saniyeler. Torreira. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Kerem. Çekti topu Kerem. Orta içeriye. Mario Icardi kafa vuruşu gelmedi. Hadi hakem maçı bitir. üç puan bizim olsun. Ve maç bitti. Galatasaray lige üç puanla başlıyor. Kerem Aktürkoğlu'nun golüyle üç puan alıyoruz. Galatasaray altıncı sırada devam ediyor. Lige Fenerbahçe karşılaşmasına doğru ilerliyoruz. Ligin ikinci haftası Fenerbahçe Galatasaray derbisine az bir süre kaldı ve o gün geldi. Galatasaray Fenerbahçe maçı Fenerbahçe stadında. Taktikleri veriyor teknik direktör. Biz de oyuncularımızla konuşuyoruz. Taktikler, bu derbiyi almamız lazım. üç puan bizim olacak. Ve maça başlıyoruz. Ülker Stadyumunda Fenerbahçe Galatasaray karşılaşması az sonra başlayacak. Bakalım üç puan kimin olacak? Fenerbahçe maça başlıyor. Fenerbahçe düdük çaldı. Maça başladı. Mario Icardi saldırıya geçti. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Evet çocuklar, ayak koymak istedik, olmadı. Ayak koyduk. Evet, ayak. Rakip, rakip geliyor. Az farkla, az farkla, az kaldı. İçeri giriyordu. Emre Taşdemir, Emre Taşdemir, Emre Taşdemir geliyor. Kaç içeri, Icardi, Icardi.
Mario Icardi. Torreira, bırakma onu Torreira. Sergio Oliveira. Sergio Oliveira. Ayak koymak istedik. Rakip dalga dalga geliyor. Evet, ayak koyduk. Uzun göndermek istedik. Geçmiyor. Rakip Sergio Oliveira. Evet. Evet rakip. Hayır Aki. Hadi Milito. Milito. Orta içeriye. Kafa vuruşu gelmedi. Kafa vuruşu gelmedi. Juan Mata kafa vuruşu gelmedi. Icardi. Icardi. Kafa vuruşu gelir mi? Icardi vurdu. Kalecide kaldı. İrfan Can. İrfan Can'da kaldı top. Hadi. Kerem. Kerem bastır. Kerem. Ayak koyduk. Kerem. Kerem. Kerem de geçmedi. Kaleciye karşı karşıya. Dışarı attı. Dışarı attı Valencia. Rakip çok dişli. Valencia dışarı attı. Uzun gönderiyoruz. Icardi'ye gelmiyor. Ayak koyalım dedik, olmadı. Evet, ayak koyduk. Ayağımızdan açtık tekrar. Top, top onlardan dışarı gitti. Güzel. Bir hazı açtı. Topu dışarı attı. Galatasaray Fenerbahçe karşısında zorlanmaya başladı. Emre Taşdemir uzun gönderiyoruz. Icardi geçer misin Icardi? Icardi. Paslaşarak gidiyoruz. Ama olmuyor. Olmuyor. Igaro. Alırsın sen onu. Alırsın, aldın. Yapma, faul yapma. Rakip zorlu. Uzun gönderdiler. Muslera yumruklayarak dışarı attı Muslera. Muslera yumruklayarak dışarı attı. Tekrar kafa vuruşu gelmesin. Direkten döndü. Kaleci boş. Kale boş. Bomboş. Muslera yakaladı ve dışarı gitti top. Az farksı az kalsın gol oluyordu. Emre Taşdemir geliyor. Emre Taşdemir. Valencia. Attı. Çekti. Orta içeriye. Icardi. Gelmiyor Icardi'ye. Uzaktan vurdu, top dışarı gitti. Uzaktan vurdu, top dışarı gitti.
Uzaktan vurdu, top dışarı gitti. Galatasaray ikinci yarıya başlıyor. Juan Mata. Uzun oynadı rakip. Sahayı geçemiyoruz. Valencia. Vurdurmayın ona. Vurdurmayın ona. Muslera uzandı aldı. Muslera. Hadi Muslera. At bu topu. Attı Kerem. Kerem geliyor. Kerem. Mario Icardi kaçman lazım. Mario Icardi. Mario Icardi kaçtı. Mario Icardi. Çek o topu. Pas ver. Şut. Dönen topu tamamlamamız lazım. Galatasaray bir sıfır öne geçiyor. Golün adı Milito Raşi. Rashica. Rashica. bir sıfır öne geçiyor Galatasaray'ımız. Fenerbahçe karşısında güzel kontra atak yakaladık. Güzel paslaşmalar. Şut kaleden dönen topu Rashica tamamlıyor. Ve Galatasaray bir sıfır önde. Bakalım skoru koruyabilecek miyiz? Hakem düdüğü çaldı. Santra başladı. Don Mata, Icardi. Aa, sıyrılamadı. Torreira, Torreira alırsın sen onu. Torreira aldı ve top taca, taca çıktı. Uzun oynadılar. Rakip ayak koyduk. Kerem. Tekrar uzun oynadılar. İndirdik topu. Taşdemir pas verdi. Uzun gönderdi. Icardi. Icardi alırsın sen onu Icardi. Icardi. Icardi alamadı. Icardi alamadı. Ayak koymak istedik olmadı. Kerem. Hadi. Hadi çocuklar. Fener geliyor. Fener. Fener geliyor. Fener. Hayır. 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 Ayak koyduk. Kornel. Ayak koyduk. Fener kullandı. Kafa vuruşu. İndir. Kerem. Kerem geliyor. Kerem. Mario Icardi. Icardi'ye gelmedi. Icardi'ye gelmedi. Mario Icardi geçersin onu. Mario Icardi. Mario Icardi. Offside değil mi hocam? Fenerbahçe geliyor. Fenerbahçe. Yapma, yapma, yapma. bir bir oldu, yapma.
Mert Hakan gol attı. Mert Hakan. Güzel gelmiştik. Ama olmadı. Dakika kaç? Dakika yetmiş dokuz. Bir oyun planına bakalım. Mario Icardi'yi kiminle değiştirebiliriz? Bafata Gomis. Bafata Gomis geç bakalım. O da düşük. O da düşük. Yapacak bir şey yok. Mertens. Juan Mata. Bafata Gomis geldi. Bafata Gomis. Evet. Hadi alırsın o topu. Alamadı. Alamadı. Belki son saniyelerde doğru bir gol atabiliriz. Orta. Bafata Gomis. Kaleciden, kaleciden döndü. Kaleciden döndü. İrfan Can güzel kurtardı. Hadi çocuklar. Daha maç bitmiş değil. Ayak koy. Ayak koy. Ah! Güzel vurdu, dışarı gitti. Hadi çocuklar, hadi. En az bir gol daha atmamız lazım. Bafeta Gomis uzun oynadık. Bafeta Gomis'e gelir mi? Bafeta Gomis. Ah, sektirmedi, sektirmedi. Ve maç bitmek üzere. Tekrar bir atak yapabilir miyiz? Yapma. Offside, offside, offside. Maç bitmek üzere. Bir gol daha atabilir miyiz? Evet. Uzun. Geçmiyor, geçmiyor ve derbi berabere bitti. Evet, bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Galatasaray'ımız ikinci maçında Fenerbahçe karşısında bir bir berabere bitiyor. Ve üç puan alamıyoruz. bir puanla bitiriyoruz maçı. Bakalım kaçıncı sıradayız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoların devamı için sizlerden destek bekliyorum. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açarak ve like atarak bana destek olabilirsiniz. Diğer maçlarda görüşmek üzere. Hayırlı günler.